Trabzon Akçaabat Orta Mahalle'den herkese merhaba. Ben Tunalar Jeep Satış Danışmanı Ertuğrul Civelek. Bugün sizlere yeni görüntüsüyle kendisinden çokça söz ettiren Jeep Compass'tan bahsedeceğim. Yenilenmiş Compass bir nokta üç litrelik motor hacmiyle beraber yüz elli H P güç ve iki yüz yetmiş Newton metre tork üretebilmektedir. Çift kavramalı tam otomatik şanzımanı ile birlikte doğasındaki sağlamlık, konfor ve düşük yakıt tüketimiyle sizi bulaştıran Compass, yedili ızgarasında gizlenmiş olan ve yedi kıtayı temsil eden efsanevi Jeep imzasıyla yeryüzündeki yedi kıtayı da dilediğiniz gibi gezebilirsiniz. Jeep Compass'ın Longitude, Limited, S Limited ve sekseninci yıl özel serisi olmak üzere dört donanım seçeneği mevcuttur. Özellikle sekseninci yıl özel serisinde Jeep markasının geçmişten bugüne kadar efsane olmasını sağlayan küçük detayları aracın hem içerisinde hem de dışında görebilirsiniz. Yoğun ilgiyle karşılanan yenilenmiş Compass, sizlerin isteklerini karşılayabilmek adına sabit fiyat kampanyası ile sınırlı sayıdaki Compass için ileri teslim avantajı sunmaktadır. Ekim ayı kampanyalarımızı daha detaylı öğrenmek ve Jeep'leri yakından incelemek için sizler Trabzon Tunalar Jeep Showroom'una davetlisiniz.